Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Buckshot Roulette oynuyoruz. Evet, çoğunlukla oynamayı istediğim bir oyundu. Oynayamadım. Bugün de videosunu çekeceğim. Bakalım ne olacak. Kaybedeceğimi hiç düşünmüyorum. Olmuyor ya. Neyse böyle yaptık. Bir dolu iki boş. Okey. Devam et, devam et. Kendime mi sıksam adama mı? Yok, iki boş var. Deneyeyim bir kendime. Ya bir tane dolu var. Oh tamam. Bende olması lazım değil mi? Tamam. <laughs> Basitti. Sık sık kendine sık. 3 dolu 2 boş. Biraz tehlikeli. Ya iki tane boş var. Hadi. Nasıl ya? İlk defa Valorant dışında bir oyun çekiyorum. Hadi. <laughs> Ve ikinci tura geçiyoruz. Bakalım neler gelecek. Bir tane şöyle seçelim. Kelepçe kötü. Büyüteç. Bir dolu bir boş. Ne yapsam ki ya? Patladı bu arada. Nasıl da bildim ama. Sık sık kendine sık. Öleceksin ya. Kötü oldu bu.
Yani şöyle seçelim. İyi. Şöyle uçtan. Bu ne ya? Şu uçtan. Ya gene mi kelepçe ya? Gene %50'ye 50. Ben ilkini kendime sıkacağım da. Öyle de bilirim de. Riski almam lazım. <laughs> Ver. Hadi patla lütfen. <laughs> Şimdi bir boş bir dolumuz var. Ah, boş çıkart. Aa tamam ya. Ya anlamı kalmadı ki. Hadi şöyle büyüteç. Oo. Bir de bıçak. Keşke başka bir şey isteseymişim. 3'e 2. İlkini kendime sıkmamalıyım bence. <laughs> Aslında acaba oyunun mantığı şu mu? Dolu fişekler daha fazla olunca ilk atışta sıkıyor. Boş fişek yani %50-50 ise de boş fişek başta. Boş fişek fazlaysa boş fişek gene. De dolu ya. Yapmasan mı? Yapmasaydın. Al. Ne? 3 canın mı vardı? Ver. Ve kendime sıkıyormuş. Güle güle. Şimdi şansa bırakacağım biraz. Ya, bence dolu değil. O yüzden bunu kullanmak istiyorum. Hadi boş. Yes. Hayır. Hiç olmadı. Daha neyse tur bitti. Şu bir. Büyüteç ver. Ya kelepçe kelepçe ne ya? Yarı yarıya. Tamam.
Benim az önceki söylediğime bakarsak boş olması lazım. Ya. Birebir çok kötü şu an. İkimiz de can yenileyemiyoruz. Benim büyüteçim yok. Oo. Lütfen dolu olma. Boş. Dolu kesin. Ya. Bu kim ya? Ya bir daha mı başlıyorum? Ne biçim bir yer buraya? Neden öyle oldu? Ha, ikiden başlıyoruz, okey. Ver. Şu büyüteç ya. Şu büyüteç. Dolu olanı çıkartacağım. Tahmin edebiliyorum. Büyüteç. Hadi bir büyüteç gelsin. Yes. 2-2. Boş gelme ihtimali de yüksek. Ama büyüteçle bakmam lazım ya. Cık, olmadı. Hiç sanmıyorum ama kullanacağım. Hadi be. Yes. Gel. Dolu. Dolu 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 dolu.
Merhabalar. Hep aynı canla gidiyoruz. Olmaz ki ya. Şu eşliği bozalım. Ver büyüteç ver direkt. Tek. Ya. Oldu olur. 3'e 2. Büyüteç kullanmak istemiyorum ama adamda 3 tane büyüteç var ya. Neyse dur. Sabır. Büyüteç. Boş. Değil. Oo. Ver. Hemen level 3'e geçelim. Bye. Ve son seviye. Bakalım ne olacak? 4 tane seçeceğiz değil mi? Şu bir. Rastgele. Şu 3. Şu da 4. Hadi hadi. Patlama lütfen. Oh. Zaten bir tane dolu var ya. Ah. Zeki ise bana sıkar. Zekiymiş. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu da 4. Oo. 4'e 4. Ver bakalım. Önce büyüteçle bakalım. Boş. Değil. Tamam. Biraz bekleyelim. Bunu sonra mı kullansaydım ya? Ya da neyse. Şöyle. 2 gitti.
İşte şimdi ona geçti sıra, biraz kötü oldu. Hadi doluyu çıkart. Bir dakika. Hiç olmadı. Hiç hiç olmadı. Boş mu? <laughs> Ya. Çok normalde. Her türlü dolu. Hadi bitsin tur ya. Doldu. Bu kadar boş harcarsan dolu kesin. Şöyle yürü bakalım. Da boş. Hiç bakmama bile gerek yoktu. Ver eşya. Ha, dolu. Tamam hadi bitmedi mi tur ya? Ha, şükürler olsun. Büyüteç ver. Sadece büyüteç istiyorum. Bir tane büyüteç. Allah. Çok verdim büyüteci ya. Al. Sen daha veremiyorum ya. Okey. Can dolduralım. Hepsini ona sıkacağım. Boş. Okey. Ben de kelepçe bol. Sen bu tur oynayamayacağım maalesef ki. Bir dakika, ona mı geçecek ya? Bir hesaplamalar yanlış gitti. <laughs> İstediğini yap. Boş çıkart. Tamam, olmadı. Dolu değil. Dolu değil. Ya. Yine canlar aynı. Hiç büyüteçim yok ya. Gitti. Ya. Çok ballı bu ya.
Ne yapacağım? Allah ya. Al. Ver. Canlarımız eşit olmasın. 10 dakikalık video oldu 20 dakika ya. Neyse. Hemen bir doluyu çıkartalım. Bazen tutmuyor. Ben boşaltacağım burayı. Kaç tane boş kaç tane dolu bakmadım ya. Kendime mi denesem? Patlarsa ona deneyeceğim. <laughs> Tahmin edebiliyorum. Açamıyorsun değil mi? Ne üzüldüm ya. Doluysa çok kötü olur. Ya. Tur mu bitti? Ya Allah seni ne etmişsin ya. Tur bitişine mi verdin? Büyüteç. Oh. 5'e 3. Çıkart. 5'e 2. Çıkart. 4'e 2. Boş gelirse kötü olacak. Aa. O zaman 3'e 2 olacak. De sen şu kelepçeyi bir alır mısın? Al. <laughs> 3'e 2. Dolu daha fazla. Dolu gelme şansı daha yüksek ama boş da gelebilir. Biraz tahmin yürütmeliyim. Ne yapsam ki ya? Hadi lütfen patla bitsin. Hayır. Hiç olmadı.
Tamam. 2'ye 1 patladı. Ve bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Aa, bir dakika şunu bir açayım. Ve kazandık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.